Arkadaşlar bugün oyun hamuru yapacağız.
Evet, bugün evde oyun hamuru yapacağız. Malzemeleri sayalım. Un, su, sıvı yağ ve renkler. Arin sarı seçti. Dilda da pembeyi seçti.
Yok, bu kırmızı.
Kırmızı mı?
Anne karıştırdıktan sonra pembe oluyor arkadaşlar.
Ha, tamam. Hadi şimdi başlıyoruz. Önce biraz un dökeceğiz.
Evet.
Biraz da sana. Şimdi biraz boyalarınızdan ekleyelim. Aç Arin.
Açık. Benimki açık.
Hadi.
Açtım. Hadi. Hadi.
Yavaş yavaş dök Arin.
Anne yeter dediğine kadar.
Tamam. Tamam. Arin seninki yeter Arin. Arin seninki yeter.
Buraya da yap. Anne biraz öyle dökeceğim.
Biraz daha dök. Ama biraz su ekleyelim, ondan sonra bakacağız. Azsa biraz daha dökeceğiz. Şimdilik yeter. Şimdi su ekliyoruz.
Anne şunu şuraya koyar mısın?
Şöyle biraz su ekleyelim. Seninkine de.
Tamam, ben şimdi karıştırmaya geçeceğim.
Sen de. Şimdi biraz yağ.
Sonra karıştıracağım.
Ya.
Anne dökülüyor.
Şöyle biraz bir damla bir damla yeter.
Adem buraya koy, ben buraya koydum.
Buraya ay çok oldu.
Lila buraya koysana.
Hadi başlayın. Karıştırın. Bence direkt elinizle karıştırsaydınız ya Dilda.
Karıştırayım.
Neyse tamam, biraz kaşıkla yapın sonra.
Anne dur, biraz karıştıracağız. Oldu. Biraz kıvama geldiği zaman eli.
Tamam. Hadi yapın.
Anne ben elimle karıştıracağım.
Tamam hadi karıştır.
Bak pembe oldu.
İlle ben elimle karıştır.
Kaşığındakilerini de al içine koy elinle. Arin onları elinle çıkar.
Bak böyle halim. Böyle.
Hadi.
Ben biraz karıştırmak istiyorum. Ben elimle karıştıracağım. Biraz kıvama geldiği zaman. Elini böyle yoğurmaya geçer. Böyle böyle yapabilirsin. <laughs> Bilmiyorum çok. Aa, hamur olmaya başladı. Bir şey olmaz.
Hadi yap, hadi yap.
Dur. Ağırlaşmaya geldik.
Hepsini topla şöyle elinle, hepsini topla Arin. Topla yoğur. Bir eline tek yap, bir eline tek yap.
Hep
Diğer elini sokma.
benimki yeterli arkadaşlar.
Tamam.
Benimki yeterli.
Sen de mi elini sokacaksın?
Evet, şimdi elini sokmaya geçtik. Şu kaşığı nereye koymadık?
Bırak bırak yere bırak.
Benimki bir şey.
Hadi yap hadi yap, az kaldı. Hadi seninki oldu. Baksana seninki tam.
Benimki olmadı.
Çok az oldu ama neyse.
Azıcık.
Yap hadi yap.
Ay bak benimki de öyle oldu.
<laughs> Çok komik.
Galiba biraz un eksik. Biraz un lazım galiba bana ya.
Biraz sarı bir şey aldım.
Biraz şimdi su ekleyelim.
Ama sarı bir şey aldım anne. Anne biraz sarı sarı renk evet oldu. İyi.
Al.
Ya uyanmasın diye sessiz yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, Lia uyuyor çünkü burada.
Evet.
Hadi.
Biz yoğurmaya geçtim de çok yap.
Ne küçük bir şey.
Çok güzelmiş. Pembe renk. Hadi
Hadi yap.
Hadi bir daha yapalım mı?
yeter.
Tamam, bitirelim.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Hadi yoğur yoğur, içindekilerle beraber yap. Arin'inki oldu bile sanki. Biraz un ekleyelim seninkine, dur.
Niye?
Oo,
Biraz daha kuru olsun.
çok güzelmiş. Oyun hamuru yapmak çok eğlenceli.
Evet.
Hadi Dilda şunları al şöyle hepsinin etrafındakilerini. Bütün unları bir yere topla.
Ha?
Hepsini bir yere topla.
Yere toplayayım da. Benim ağrıdı.
Seninki çok az olmuş ya. Hadi yap.
Yeter. Ya. Benim kime biraz.
Anne ben şuraya indireyim.
Aa, benimki olmaya kıvamı olmaya başladı.
Bir iki dakika bile oldu. Dila bir iki dakika oldu.
Kaka değil abi.
Hadi yap hadi. Hadi Dilda şu unları hepsini topla bir yere.
Tamam. Ama anne biraz elimde yoğurayım da ondan sonra toplarım.
Sen de yap Arin, hepsini öyle topla topla topla. Batır oraya yiyeceksin Arin.
Abinki olmaya başladı.
Evet.
Herhalde benimki de olmaya başladı bakın.
Arin'inki bayağı güzel oldu.
Biz niye öyle yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yağmur yağıyor, yağıyor. O yüzden biz dışarıya çıkamıyoruz, ıslanıyoruz.
Yağmur yağıyor. Bak Arin'inki az oldu. Hadi Arin.
Anne.
Yap hadi böyle iyicene böyle yap.
Anne bir daha da döksene sana.
Hayır hayır, sarısı yeter, sarı olmuş. Şu unları
Yani.
Benimki de.
falan hepsini böyle topla, hepsini şöyle yap.
Arkadaşlar ben kırmızı boya döktüğüm için pembeye dönüştü. Bakın size söylemiştim işte.
Ay.
Un koyalım seninkine biraz daha.
Benimki bitti.
Hadi yap.
Tamam.
Biraz yağ da ekleyeyim de.
Hadi.
Hadi yapalım.
Güzel.
Keşke bir slime yapsaydık keşke.
Evet.
Ama bu.
Slime almaya gidemedik ya o yüzden. Hadi Dilda bak Arin'inki ne güzel oldu.
Anne benimki daha olmadı.
Arin şunları da hepsinin içine koy.
Ben biraz karıştırdığım için şey olmadı.
Hadi şunları hepsini al şöyle.
Alıyorum ben de anne.
Hepsini topla etrafta bak Arin'inki gibi. Bak Arin hepsini topladı, onunki ne güzel olmuş bak. Gerçek hamur olmuş. Vay canına. Çok güzel.
Ben şimdi benimki de kıvamı
Evet anne.
Hepsini sür, hepsini buraya sür.
olmaya başladı.
Hepsini topla ondan sonra.
Ağırlaşmaya.
Her şeyi topla, tertemiz yap. Hamurla hamurla yap. Hamuru sür oralara. Ha öyle. Hepsini topla. Dilda sen de. Onları al, hepsini topla.
Anne bana biraz un döksene benim.
Hayır, senin unun tam yeter bence.
Anne.
İyicene yoğur böyle tam olsun.
Benimki olmadı gibi ya. Anne ben.
O unları alırsan olur. Al.
Anne ama sen döküyorsun diye ben alamıyorum.
Al hadi al bak Arin'inki ne güzel oldu. Bak Arin'inki bitti hazır.
Hayır anne hazır değil. Ben sarı istemiyordum. Hayır ben sarı istiyordum. Biraz daha koyayım.
Oo, Arin'inki çok güzel olmuş be. Baksana.
Belli.
Şekil de alıyor artık. Senin şekillerin nerede? Hadi hamuru bitir sonra şekilleri çıkartalım. Şekilli yapalım. Vay Arin'inki gerçekten onun gibi oldu.
Evet harflerimiz harfli şekillerimiz vardı.
Biraz bana onu
Yok yok onu. Bak seninki çok güzel bak.
Anne biraz buraya dökeceğim.
Bakın arkadaşlar gerçekten Arin'inki çok güzel oldu. <laughs> Bak.
Yumuşacık.
Çok güzel bak. Ele de yapışmıyor. Hadi sen de hızlı ol biraz.
Evet.
O onların hepsini topla.
Ben elimden unları alsam elimden unları.
Öyle yap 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 hepsini al.
Aa bak benimki kıvamı olmaya başladı. Anne bak çıkıyorlar.
Ver.
Şöyle elindekilerin hepsini de sür.
Toplayayım bir tabağa. Aa dur şurada bir şey var.
Onu ya ya.
Unla ya karışım.
Bana biraz.
Aa, çok güzel oldu.
Ay çok güzel. Canım. Ne tüküreyim.
Ben şimdi
Arin'inki bak gerçekten de oldu bak.
o ne var lan? Benimki daha oluyor ama şunları böyle yapış